Iğdır'da bir kadın sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımda Millet Bahçesi'nde bulunan bir kafede ısıtıcıyı açtırmak istediklerinde iki bin Türk lirası talep edildiğini öne sürdü. Paylaşımın kısa sürede gündem olmasının ardından Ticaret Bakanlığı ekipleri harekete geçti. İddiaların merkezinde yer alan işletme ise söz konusu paylaşımın tamamen asılsız olduğunu belirterek, Ticaret Bakanlığı'nın resmi incelemesi sonucunda işletmemizle ilgili iddiaların gerçeği yansıtmadığı tespit edilmiştir. Bu süreçte markamızı hedef alan asılsız iddiaları yayan kişiler hakkında yasal yollara başvuracağız açıklamasını yaptı. İşletme, dürüst ve şeffaf hizmet anlayışından ödün vermeden faaliyetlerine devam edeceklerini bildirdi.
Kamuoyuna saygıyla duyurulur. Son günlerde sosyal medyada işletmemiz hakkında gerçeği yansıtmayan, itibarsızlaştırma amacı taşıyan paylaşımlar yapılmıştır. Türkiye Cumhuriyeti Ticaret Bakanlığı tarafından gerçekleştirilen resmi inceleme sonucunda işletmemizle ilgili iddiaların asılsız olduğu açıkça ortaya konulmuş, yapılan denetimde tüm faaliyetlerimizin mevzuata uygun şekilde yürütüldüğü belgelenmiştir. Bakanlık tarafından yayınlanan açıklama işletmemizin doğruluğunu ve dürüst hizmet anlayışını teyit etmektedir. Bu süreçte markamızı hedef alan asılsız iddiaları yayan kişi ve hesaplar hakkında itibar zedelenmesi ve maddi manevi zararlar nedeniyle yasal yollara başvuracağımızı ve kanunun hukuki takipçisi olacağımızı kamuoyuna saygıyla bildiririz. Müşterilerimize ve bizi destekleyen herkese teşekkür eder. Her zaman olduğu gibi dürüst, şeffaf ve kaliteli hizmet anlayışımızdan ödün vermeden yolumuza devam edeceğimizi belirtmek isteriz. Söz konusu kişi hakkında şirket avukatlarımız yarın suç duyurusunda bulunacaktır. Kamuoyuna saygıyla duyurulur. Aşkı Âlâ.